Merhabalar, sağlık turizminde yeni dönem başladı. Yönetmelikte önemli değişiklikler yapıldı. Sağlık tesisi tanımı genişletildi. Fizyoterapistler, diyetisyenler, psikologlar ve sağlık tesisi ruhsatına sahip tüm kuruluşlar artık sağlık turizmi yetki belgesi başvurusunda bulunabiliyor. Hekim hizmet süresi şartı kaldırıldı. beş yıllık hekim hizmet süresi artık zorunlu değil. Sağlık tesisi ruhsatına sahip tüm tesisler hizmet süresi şartı olmadan başvuru yapabilir. Personel sayılarında güncelleme yapıldı. Sağlık tesislerinde en az bir personel, aracı kuruluşlarda en az iki personel ve iki farklı dilde hizmet verme zorunluluğu getirildi. TÜRSAB A grubu seyahat acentası olma zorunluluğu kaldırıldı. Limited veya anonim şirketler artık aracı kuruluş olabilir ancak TÜRSAB yetki belgeli seyahat acentası ile hizmet alım sözleşmesi yapma zorunluluğu getirildi. Health Türkiye portalı üyeliği zorunlu hale getirildi. Yetki belgesi olan ve olacak olan tüm sağlık tesisleri, aracı kuruluşlar bu portala üye olmak zorundadır. Cerrahi işlemlerde komplikasyon sigortası zorunlu hale getirildi. Ameliyathane ortamlarında yapılacak cerrahi ve girişimsel işlemler için artık sağlık tesislerinin komplikasyon sigortası yaptırması gerekmektedir. Performans ve değerlendirme kriterleri belirlendi. Tüm sağlık tesisleri yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar yeni yönetmeliğe uyum sağlamak zorundadır. Yeni yönetmelik kapsamında sağlık turizmi yetki belgesi alımı ile ilgili tüm detaylar için VİA Danışmanlık ekibiyle iletişime geçebilirsiniz.